Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere Assets mağazasının nasıl kullanıldığı hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Öncelikle yeni bir proje oluşturalım isterseniz. New'e tıklayıp yeni proje oluşturuyorduk zaten. Project Name kısmına istediğimiz ismi verebiliriz. Ben bu kısma Assets uygulamaları ismini vermek istiyorum. Daha sonrasında 3D bir proje oluşturacağımız için ve bunun örneklerini göstereceğimiz için template kısmından 3D'yi seçip daha sonrasında Create Project diyoruz. Biraz beklememiz gerekecek arkadaşlar çünkü açılması birazcık uzun sürebiliyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde açıldı. Daha sonra ben size Asset Store'un nereden açıldığını göstermek istiyorum. Windows penceresine gelip buradan Asset Store'u buluyoruz. Sonra bu kısma gelmiş oluyor. Bunu daha büyük bir ekranda görmek için şöyle bir ortaya bırakalım. Daha sonrasında bunu büyütelim ki daha geniş açılarda görebilelim. Evet, karşımıza Asset Store açılmış bulunmakta. Mac'te de Mac bilgisayarda kullanıyorsanız, Windows'ta kullanıyorsanız aynı ekran karşımıza çıkacak. O yüzden pek farklılıklar olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Daha sonrasında şu kategoriler kısmından bahsetmek istiyorum öncelikle. Sağ tarafta bulunan kategoriler kısmından 3D proje yapacaksak 3D şeylerini, kategorilerini, 2D yapacaksak 2D ile ilgili paylaşılmış kategorileri bulabilirsiniz. Yani seslerle ses arıyorsanız bununla ilgili klasörleri bulabilirsiniz, kategorileri. Daha sonrasında pricing kısmına bakıyoruz. Bu uygulama dolar üzerinden olacağı için buradan ise hani hangi ücretler aralığında olacağını seçebilirsiniz. Daha sonrasında Unity Versions kısmına bakalım. Burada hangi versiyonu kullanıyorsanız o versiyona uygun kategoriler de bulabilirsiniz. Bunu da seçmemizi sağlıyor. 2019 kullanıyorsanız 2019 seçersiniz. Hangisini kullanıyorsanız onu seçersiniz. Diğerine bakalım. Burası arama kısmı. Zaten yukarıda da var aynı arama kısmı. O yüzden bunu göstermeme gerek yok. Ratings kısmı burası hangisi daha çok yıldız aldıysa, hani popülaritesi hangisinin yüksekse, hani hangi seviyede istiyorsanız onu buradan seçebilirsiniz. Daha sonrasında platforms kısmına bakalım. Hangi platformu kullanıyorsanız, Windows kullanıyorsanız Windows'la ilgili olanları buradan görebilirsiniz. Mac kullanıyorsanız, Linux kullanıyorsanız buradan görebilirsiniz veya Android kullanıyorsanız.
Daha sonrasında Release Date yazan kısma bakalım. Burası ise yayınlandığı tarihle ilgili bilgi veren kısım. Bir gün öncesine bakmak istiyorsanız veya bir hafta, bir ay öncesine bakmak istiyorsanız hangisi tercihinizse buradan seçip bakabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında ben bir örnekle göstermek istiyorum. Bu search yazan kısımdan istediğimizi arayabiliriz. Örneğin car yazan şeyi arayalım. Sayfa İngilizce bir sayfa olduğu için dilediğiniz, aramak istediğiniz şeyi translate yardımıyla veya başka bir şey yardımıyla çevirip arayabilirsiniz. Fakat Türkçe ararsanız istediğinizi bulamayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi İngilizce bir site. Daha sonrasında şu kısımdan bahsedelim. Burada 1 ve 24 yazıyor. Yani bu sayfada 1 ila 24 arasında şeyleri gösterin diyor. Uygulamayı gösterin diyor. Toplamda da bu kadar uygulama varmış. Daha sonrasında sort by yazıyor. Buradan popülaritesi en yüksek olanı, işte tarih sıralamasını falan buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. View Result'u yazan kısım ise kaç tane seçenek göstereceğini söylüyor bu sayfada. Daha sonrasında bir örnekle devam edeyim. Böyle gelelim. Ben zaten bir tane daha önceden indirmiştim. Hatta bunu indirmeyelim. Başka bir örnek göstereyim size arkadaşlar. Geri dedik. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Bu aşağılarda da uygulamalar hakkında bilgilendirmeler yapılıyor zaten. Mesela bunun kaç tane yıldızı olduğunu, ücretsiz olup olmadığını. Çünkü dediğim gibi dolar üzerinden değerlendirildiği için uygulamalar. Yani fiyatları da olabiliyor. Bazıları ücretli oluyor, bazıları ücretsiz oluyor. Örneğin yine ücretsiz olanlardan bir tanesini indirelim. Yani buradan da diğer sayfalara geçebiliyoruz ama ya ben yine aynısını indirmek istiyorum. Hem daha kolay olabilir göstermem. Daha önceden dediğim gibi ben bunu indirmiştim arkadaşlar. O yüzden import etmemiz gerekiyor. Import etmemiz çok önemli bir durumda. Böyle bir şey karşımıza çıkıyor. Bu da bu indirdiğimizde neler bulunuyor bunların içinde. Bunları gösteriyor. Eğer birisini istemiyorsanız bunu da iptal edebilirsiniz tabii. Ama hepsini istiyorsanız da hepsi seçeneği zaten ilk başta seçilmiş oluyor arkadaşlar. Örneğin ben scriptleri istemiyorum deyip bunu kapatabilirsiniz. Ama istediğimiz için hepsini şey yapacağız, bulunduracağız. Daha sonrasında import deyip kullandığımız şeye, açtığımız Unity hesabına import ediyoruz arkadaşlar. Onu bekleyelim. Buna no thanks diyebiliriz. Bekleyelim. Bu aşamalarda Unity hesabımıza ekleniyor bunlar. En son açtığımız proje kısmına ekleniyor.
Bakalım. Evet, şimdi bunu kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi Assets klasörünün içine Cartoons diye bir şey açıldı. Bu da bizim, hatta şöyle bakalım. Evet. Bu bizim yüklediklerimizi gösteren yerler. Burada mesela animation'lara bakalım. Burada animasyonları görebiliyoruz. Daha sonrasında materyallerden bunları görebiliyoruz. Models'e gelelim. Örneğin araba modeli varmış. Bunu istersek hiyerarşi kısmına bırakıp istersek de sahne kısmına bakıp burada görüntüleyebiliyoruz. Böyle de görüntüleyebiliyoruz. Veya hiyerarşi kısmına bırakıp burada görüntüleyebiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar görüntüsü. Bu videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.